Selamlar arkadaşlar. Power B I'nin açılış videosunu en sonunda çekiyorum. Çok güzel bir seri oldu. Gerçekten benim beklentilerimin üzerinde konu ve anlatım oldu. Toplam doksan videoya yakın on üç buçuk saat arkadaşlar eğitim. on üç buçuk saat bir eğitim gerçekten uzun bir süre. Ve bunu çekmeye kalktığımızda <laughs> gerçekten bu on üç buçuk saatin çok çok üzerinde bir efor vermeniz gerekiyor. Çocuk ağlayabiliyor, müzikle bir araba geçebiliyor, sen yanlış bir şey yapabiliyorsun, yanlış bir şey söyleyebiliyorsun, öksürebiliyorsun. Bir sürü şey var arkadaşlar. Ben bir de çok böyle edit vesaire uğraşmak istemediğim için belki bu on üç buçuk saatlik videoları toplasanız belki kırk saat çektim. Belki otuz saat çektim, bilmiyorum. Gerçekten çok emek isteyen bir şey. Ama çok güzel bir şey ortaya çıktı. Gerçekten şu doksan videoyu bitirdikten sonra kesinlikle arkadaşlar Power B I'de çok iyi bir noktada olacaksınız. Bunu YouTube'dan ücretsiz yayınlayacağım. Her zaman ücretsiz bir şekilde buna ulaşabileceksiniz. Ee, bir hani paralı bir şey almadan önce bir eğitim, hani online olabilir veya bir kursa gitmen gerekebilir. Oraya gitmeden önce arkadaşlar Power B I özelinde bu seriyi ben izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlarınızla paylaşmanızı tavsiye ederim. Ee, bir de bir ricam var. Bu daha fazla insanın görebilmesi için gerçekten bu beğenmenizi tavsiye edebilirim. Kanalda abone olabilirsiniz. Daha sırada bir sürü, e, video şeyim var. Serilerim var. İşte Python'ı düşünüyorum. E, S S I S'i düşünüyorum. Azure Data Factory'yi düşünüyorum. Fabric'i düşünüyorum. Gibi böyle bir sürü aslında kafamda daha ücretsiz bir şekilde size sunacağım, e, eğitim serileri var. Bir de benim daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Ben biraz böyle derinlemesine anlatmaya çalışırım. E, o yüzden de çok güzel bir şey çıktı ortaya. E, şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Beni hiç tanımayan, yeni ilk defa Power B I ile, çünkü Power B I'nin çok fazla kullanıcısı var. Haliyle D H dışındaki arkadaşlar da, e, ilk defa tanışıyor olabilirler. Toplam tecrübem sektörde on üç yılı gel on üç, on üç mü artık? on üç herhalde arkadaşlar. <laughs> on üç yıl oldu. Ama biliyorsunuz hani bu işler çok yıla da bakmıyor açıkçası. on üç yıl oldu. Genelde hep işte team lead olarak, senior developer olarak D H taraflarında çalıştım. Ee, Power B I'ci değilim. Kesinlikle Power B I'ci değilim. Ee, ama hani tabii Power B I'yi de günün sonunda kullanıyoruz. Bundan daha iyi Power B I anlatan arkadaşlar vardır. Daha iyi bilen de vardır. Ama çok net söyleyeyim arkadaşlar. Bir kursu satıyorlar işte kaç paraya yani. O gerçekten o kadarlık bir şey anlatacaklar mı bunun dışında? Şüpheli. Ve gerçekten o anlatacağı şey ben farkında değilsem, bu arada hiç kimsenin böyle listesine bakıp onu anlatmış bunu anlatmış hiç bakmadım. Ben gerekli gördüğüm her konuyu anlattım. Eğer eksik kalan bir konunuz varsa ve çok önemli gördüğünüz muhakkak iletin, onu da çekeyim bu arada.
Onun dışında e, bana LinkedIn'den Hüseyin Albayrak olarak ulaşabilirsiniz. Bu benim profilim. E, burada makalelerde paylaşıyorum. D V H ağırlıklı tabii ki, Power B I ağırlıklı değil. E, ama e, buraya da göz atabilirsiniz özellikle D V H'cı arkadaşlarım için. Burada bayağı bir makale var arkadaşlar. Ben bugün baktım. Sayısından tam emin değilim ama bayağı bir makale var. Aktif olabildiğince bir şeyler paylaşmaya çalışabiliyorum. Data Engineering alanında. Yani sadece şey değil. E, aklınıza ne E T L ne D V H şeyi geliyorsa. E, kanal içeriğimde yine hem S Q L, P L S Q L, E T L ve D V H var. Bunlar biraz eskidi. Yeni versiyonlarını çekeceğim. Farkındayım. Şu anda da yükleme yapıyorum çektiğim videoları arkadaşlar. Ee, buradan herhangi bir para kazanma niyetim, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Onu da açık açık söyleyeyim ya. Hatta para kazanmam şu an aktif de değil. Ee, bu hiç umurumda da değil benim açık konuşayım. Ben biraz ücretsiz bir şekilde insanlar e, hani bir şeye para vermez. Çünkü genelde ya çalışan arkadaşlarımız olsa da arkadaşlar maaşlar ne yazık ki bildiğiniz gibi çok da yüksek değil. E, sektör zaten dar. İnsanlar iş değiştirmek, iş aramak e, istiyor. Kendini geliştirmek istiyor. E, öğrenci arkadaşlarım için zaten hani adamlar çalışamıyor. O paraları nasıl versinler? E, biraz bu düşüncede olduğum için açıkçası bu Power B I serisini ve bundan sonraki diğer serileri de ben ücretsiz vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir para kazanma niyetiyle yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, bunun dışında, o eğitimler dışında şurada yine O D I kursum var. Satın almadan önce bana yazarsanız e, olabildiğince her ay, iki ayda bir falan ücretsiz kuponunu dağıtıyorum. Bunu da e, sıkıntı değil. Hani isterseniz e, bana yazın. Onu da kuponu oluşturup paylaşırım sizinle. O da hiç problem değil. E, genel olarak böyle arkadaşlar. E, umarım faydalı olur. Umarım gerçekten e, bitirdiğinizde iyi bir Power B I'ci olursunuz. Yani gerçekten böyle ortalamada değil de iyi bir Power B I'ci olursunuz. Ee, hepinize şimdiden kolaylıklar, başarılar diliyorum arkadaşlar. Benim için zorlu bir süreçti. Bitti. Şimdi zorlu süreç sizin için başlıyor.